Dedi. Oha dedim içimden ya. Tanışmak için 100 dolar vereceğim. Ben diyorum işte asansörde durdu falan, böyle çocuğun suratına bak. Ve asansör bozulur. Aşık olan kız ve erkek yaklaşır ve kafasını koydu yere. Telefonu diyorum ara. Onu da arayamıyor. Elleri titriyor. Aşık olduğum çocuk yanımda sıçtı. Merhabalar arkadaşlar, ben Mira. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gene tabii ki de dramatik bir anımı anlatmak istiyorum. Bende anılar bitmez çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, belki bilmeyenler vardır. Ben yaklaşık 15 sene yurt dışında yaşadım. 7 sene Güney Kore'de yaşadım. O yüzden yurt dışı anılarım bitmiyordu, bitmiyordu, bitmiyordu. Gene yanımdan bir böcek yürüyordu. Her neyse arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün size yeniden bir aşk hikayemi ve aşk hikayemin başlamadan nasıl bittiğine tanık olduğum <laughs> dramatik bir aşk hikayesi anlatacağım. Her neyse başlıyorum. Arkadaşlar ben Güney Kore'de Anyang'da yaşıyordum. Benim daha önce videolarımı izleyenler artık benim hangi muhitlerde ne zaman yaşadığını biliyor. Anyang'da yaşıyordum ben ve o zamanlar bayağı, hani bilmeyenler için söylüyorum. Benim Hindistan'da yoga okulum var bu arada. Yoga yapıyorum, yogiyim. Ve Güney Kore'de de Anyang'da da ben yoga yerine gidiyordum. Yoga kursuna giderken aşırı da pahalı yoga kursları. Benim bir Koreli arkadaşım dedi ki bana, ya dedi sen niye yoga kursuna bu kadar para veriyorsun? Bizim Kore'de gym'e yani spor salonuna gittiğinde oradan yoga kursları, işte fitness, dans, zumba dersleri falan her şey haftalık bedava oluyor. Yani her gün gidip bir yogi hoca eşliğinde hani o kurslara katılabilirsin. Hem de spor salonunu kullanırsın. Spor salonunda işte hamam oluyor, yüzme havuzu falan oluyor. Hani onlardan da değerlenirsin. Hem de yoga kursuna bu kadar para vermezsin dedi. Benim de aklıma yattı açıkçası. Aa dedim yani mantıklı. Her neyse bizim evin çevresindeki spor salonlarını araştırmaya başladım arkadaşlar. Anyang'da Daiso var. 1 liracı diye anlatayım size. 1 liracının en üst katı spor salonuymuş. 2 katlı. Bu arada Kore'de yaşayanlar oraya saldırmasın. <laughs> Her neyse. Oradaki üst kata ben gittim. Çok mükemmel bir Korecem tabii ki de yok. Çat pat kendime anlatacak kadar. Ben spor salonuna yazıldım. Ben yoga kursuna o zamanlar yani ders başına 30-40 won, Kore wonu ödüyordum. Yani 30-40 dolar civarında. O zaman birebirdi para birimi. 30-40 dolar civarı öderken ben bu spor salonuna aylık 199 kampanyada varmış. 199'a yazıldım. $199 arkadaşlar. Ve asıl olay bundan sonra başlıyor zaten. Ben bir gittim içeriye. Bayağı kalabalık. Ben dedim işte yoga dersleri, zumba dersleri yazılmışken her şeye katılayım. Bütün zumba dersine de katılayım, yoga dersine de katılayım falan dedim işte. Her neyse katıldım. İşte genelde çoğu böyle yogaya ve zumba derslerine katılanlar yaşlı teyzeler oluyor. Ben çok eğleniyorum, ben seviyorum. Başka ülkelerde de böyle yaşlılarla takılayım. <chuckles> İçimde herhalde yaşlı ruhu var böyle. Tek genç benim orada. Böyle yoga yapıyoruz. Böyle hepsi 50-60, bir de bir esnekler teyzeler. Nasıl bu kadar esnek olabiliyorlar? Her neyse konumuz bu değil. Ben ondan sonra spor salonuna gittim. Spor yapmaya başladım. Ve böyle akşamları gittiğimde orada tabii spor hocaları oluyor, PT'ler oluyor. PT'nin bir tanesi o kadar yakışıklı ki size anlatmam imkansız. Yani hani şu anda anlatamam yani. Ben o kadar aşırı kaslı da sevmem. O o kadar aşırı kaslı da değil. Uzun boylu, böyle hafif böyle kaslı, yakışıklı, böyle ben çift göz kapağı, büyük gözlü falan böyle. Ben o hocayı gördüm, kafama takıldı. Her gün spor salonuna gitmeye başladım. Baktım olmuyor, hani tanışamayacağım, biraz da utangaçım. Dedim ben bu PT hocasından bir tane veya iki tane ders alayım. Ne kadar dersiniz dedim. $100 dedi. Oha dedim içimden ya. Tanışmak için $100 vereceğim. $100'a kıydım arkadaşlar sırf tanışmak için. Ben $100'a kıydım ama yani benle kesinlikle hani sadece hareketleri yaptırıyor, benle konuşmuyor. Ben konuşmaya çalışıyorum. İsminiz nedir? İşte söylüyor. İşte hani yaşınız nedir? Söylüyor falan. Ondan sonra ben böyle biraz ilgilendiğimi fark etti herhalde. Siz dedi nerede oturuyorsunuz işte bilmem ne. Biz konuşmaya başladık arkadaşlar. Çok da tatlı böyle bir gülüşü vardı, şahane ama hikayenin sonunu duyduğunuzda şok olacaksınız. Arkadaşlar biz böyle hani böyle konuşmaya başladık falan böyle. Ben dedim Kakao Talk'un var mı? Var dedi. Ondan sonra bu PT hocaları çok çapkın olur bu arada. Aslında bizim ülkemizde de çapkın. Bu arada bir bahçede biri bir odun kırıyor. O yüzden böyle. Biz numaralarımızı aldık. Yani böyle ben dedim 여자친구 있어요 falan, hani kız arkadaşım var mı? O dedi yok falan. Böyle tabii bende hayaller bitmez. Hayaller, mayaller. Hatta o gece hiç uyuyamamıştım böyle. Kalbim pıt pıt atmıştı. Çok heyecanlanmıştım böyle. Bütün gece konuşmuştuk telefonda falan. Öbür gün ben spor salonuna gittim. Gene böyle ilgilendi. Gene benden $100 almıştı. Her neyse orayı Para konularını geçiyorum. Çocukla tanışacağım diye 400 dolarım gitti. Ders alacağım, spor şeyi diye. Ama kas yapmıştım. Karın kasları yapmıştım o dönem. Biz tanıştık, konuştuk. Bana dedi yemeğe mi çıksak, işte ne yapsak, hani böyle bayağı samimi konuşuyoruz. Tamam dedim, çok heyecanlandım yemeğe. Dedim ben dedim şu yemeği çok severim, işte kimchi çorbası, kimchi jjigae. Hani kimchi jjigae yemeğe gidebiliriz. Yanında da dedim işte böyle bir şeyler içebiliriz. O da tamam falan dedi. Biz öbür haftaya sözleştik arkadaşlar. Tabii ki de ben bu aralarda spor salonuna gidiyorum. Biz orada da böyle artık böyle herkes şey dalga geçiyor bize, öbür PT hocaları, o seninki geldi falan diyorlar çocuğa. Biz bayağı böyle yakınlaştık. Hani böyle herkes tanıdığı falan böyle. Spor salonları gece saat işte 12.59'da kapanıyor. Oradakinden bahsediyorum. Ben böyle işte kapanana kadar bekliyorum ki hani böyle tam denk geleyim. Hani onunla beraber çıkayım falan diye. Hiçbir zaman denk gelemedim. Çünkü neden bilmiyorum. Sanırım hani onların toplantısı falan oluyormuş. Ancak hani dedim artık ne olacaksa olsun, bekleyeyim yani. Beraber çıkalım, hani beraber yürürüz, beni evime bırakır falan. Hayaller ve hayatlar gerçekten bu olsa gerek. Şimdi neden öyle söylediğimi anlayacaksınız. Arkadaşlar bekledim bekledim, saat 1 oldu. Çıkmıyorlar. Böyle şey de nasıl bir yer biliyor musunuz? Merdiven yok. Yani böyle bizim alışveriş merkezlerinde de olur gerçi. Bir tane kapı var. Kapıyı kilitliyorlar. Oradan merdiven var. Ancak o kapıyı açamıyorsunuz. Yani merdivenle de inemiyorsunuz. Bir asansör kullanılıyor. O merdiveni sadece o kattaki katın sahibinde oluyor o anahtar. Hani müşteri falan inemiyor merdivenle. Bir tek asansörü kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Saat 1 oldu çıkmadı. 1:30 oldu çıkmadı. Ben dedim acaba dedim ben burada hani üstüme mi kilitleyecekler? <chuckles> Artık onu düşünüyorum. Her neyse en son çıktı arkadaşlar. Ben de hani konuştum, seni bekledim, böyle böyle yürürüz falan diye. Çocuk da böyle yüzü allak bullak, böyle bir böyle değişik davranıyor. Yani bana eskisi gibi davranmıyor falan böyle. Hani eski konuşma biçimi yok. Ben anlamadım ne olduğunu. Böyle biraz gergin dedim, kavga mı ettin? Hayır dedi, işte bilmem ne, böyle bana şey cevap veriyor. Allah Allah dedim yani hani Koreliler gel gitli herhalde, gel git döneminde dedim yani. Biz asansöre bindik arkadaşlar. Asansör çat diye bir ses yaptı. Ne oldu dedim. Ondan sonra anlamadım dedi. Bana nasıl bağırıyor anlatamam size, öyle bir bağırış yok. Böyle düğmelere falan basmaya çalıştı. Ondan sonra ama ışık falan yanıyor asansörde ama asansör hareket etmiyor. Aşağı inmek istiyoruz, inemiyoruz, kaldık arada. Ben dedim asansör bozuldu. Hani normalde dramalarda arkadaşlar çok romantik bir sahne olur ya, böyle asansör bozulur, aşık olan kız ve erkek yaklaşır ve Gerisini siz anladınız. Ben öyle bir sahne hayal ederken çocukta bir sinir küpü. Ben diyorum işte asansörde durdu falan, böyle çocuğun suratına bakıyorum. Çocuk da bir bağırıyor, anlatamam, kıpkırmızı olmuş suratı. Ya anlamadım ne olduğunu. Bu arada neden asansörün durduğunu söylüyorum. Saat geç olduğu için o iş merkezinin işte güvenlik görevlisi mi ne asansörü pırt diye durdurmuş. İçeride insan yok diye. Biz de orada kala kaldık. Yani ben de cep telefonundan hani bir yeri arayalım falan demiyorum. Biz orada iki romantik belki anı yaşarız diye. Yani dizilerde görüyoruz o anıları, ben niye yaşamayayım? Çocuk kıpkırmızı oldu, elleri ayakları titriyor. Ben dedim acaba bu çocuk alkol bağımlısı mı ya? Eli ayağı titremeye başladı. Allah'ım dedim. Gene bula bula beni alkolik mi buldu? Çocuk kıpkırmızı oldu, yere çöktü. Kafasını koydu. Böyle altında böyle beyaz bir tane kapri vardı yazın. Beyaz kapri üstünde beyaz tişört dar. Kafasını koydu yere. Telefonu diyorum ara. Onu da arayamıyor. Elleri titriyor. Ne oldu dedim. İyi misin yani? Neler oluyor? Anlamadım ben. Böyle yere koydu, çöktü asansörün köşesinde. Böyle bir şey oldu. Böyle bir ses gibi bir şey geldi. Dedim bir ses geldi falan. Ondan sonra çocuğun <laughs> beyaz eşofmanı saniyeler içerisinde büyük tuvaletini yaptı. Bembeyaz eşofman kahverengiye dönüştü. Yani aşık olduğum çocuk yanımda sıçtı. Arkadaşlar bendeki şansa bakın. <laughs> Çocuk bu kadar şans olabilir mi? Yani bu kime denk gelebilir ya? Yani flörtleştiğim çocuk asansörde kaldık ve asansörün içine sıçtı yani. Ben artık bendeki şansa ben ne diyebilirim ya? Ben bakmamaya çalışıyorum. Çocuk kıpkırmızı. Meğerse çocuğun büyük tuvaleti varmış. O siniri o yüzden yapamamış da herhalde. Tuvaletler mi kilitliydi neydi? Bir de asansör kalınca çocuk dayanamadı. Yaptı ama yani ben de kendimden geçtim. Leş gibi koktu, çıkamadık. Ondan sonra bu yapınca rahatladı herhalde. Asansörü aradı. Çocuk benim suratıma bir daha bakamadı. Ben de bakmadım. Yani aşk hikayem bir bok yüzünden <laughs> biter. Gerçekten bir bok yüzünden bitti arkadaşlar ya. Gerçekten herhalde hayatımın en dramatik hikayesi benim budur.
Ondan sonra ben spor salonuna gittim ama hep onun böyle çalışmadığı saatlerde gitmeye çalıştım ki utanmasın yani beni görünce falan böyle hani ne bileyim. Birkaç kere denk geldik, ben hemen kafamı çevirdim. Yani, asansörden hani geldi işte güvenliği aradı falan, asansör çalıştı etti. Ağzını bir tek kelime açmadı. Giderken işte binadan çıkıyoruz. Bana dedi ki işte çok özür dilerim dedi. Eğildi beline kadar. Ben de hiçbir şey söylemedim. Yani ne diyebilirim ki? İyi sıçtın kardeşim <laughs> diye mi diyeceğim yani, ne diyeyim ya? Yani böyle bir hikayemi size anlatmak istedim. Bu dünya üzerinde düşünün arkadaşlar. Dünya üzerinde kaç kişinin başına gelebilir ya? Kaç kişinin başına gelebilir? Yani orada bir asansörde kalmışsınız. Romantiklik peşindeyim ben. Adam karşımda sıçtı ya. <laughs> Böyle bir olay yok. Her neyse arkadaşlar. Bunun benzeri hikayeler daha anlatmamı istiyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. Bunun benzeri hikayem yok. Baştan <laughs> söyleyeyim. Bu tek ve <laughs> en fenası. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Bay bay. <laughs>